Merhabalar. Bu bölümde ilk olarak Kuzey Anadolu, Güney Kafkaslar ve Orta Asya'da ortaya çıktığı düşünülen bir şeyi, elmayı konuşacağız. Elmayı özellikle meyve olarak değil, bir şey olarak betimledim. Çünkü bu videoda faydalarından, sevdiği iklimden, ithalat, ihracat sayılarından falan bahsetmeyeceğiz. Dünyanın en metaforik meyvesi elmanın insanlığın keskin virajlarındaki rolünün üzerine gideceğiz. Sizlere 4 farklı elma anlatısı anlatacağım. Videomuzu beğendiyseniz ve projeksin atonal Sanat'a abone olmayanlar abone olduysa başlayalım. İnsanlık tarihinin keskin virajları demişken elbette günümüzün en baskın anlatılarından biriyle başlamak gerekiyor. Cennet elması. 3 kutsal kitapta da yasak olarak geçen ve Adem ile Havva'nın bu meyveyi yediği için cennetten kovulduğu söylenen bu elma, bu inanışa göre yaşadığımız tüm bu şeylerin sebebi. Borçlarımız, çektiğimiz aşk acıları, ölüm, Zincirlikuyu'dan metrobüse binmek. İşte tüm bunların sebebi bu cennet elması. Videonun başında elmanın dünyanın en metaforik meyvesi olduğunu söylemiştim. Dolayısıyla tam bu noktada farklı görüşlerden de bahsetmek gerekiyor. Elmanın irade, dünya hayatı ve kibrin metaforu olduğu ile ilgili görüşler var. Ben bu metaforların içinde bana en olası gelen şeyin üzerine gideceğim. Cennetten kovulmaya sebep olan olayın bizim anladığımız anlamda bir elma olmadığı, bir günah olduğu görüşü. Kafka'nın Dönüşüm romanını hemen hepimiz biliyoruzdur. Kahramanımız Gregor Samsa bir sabah böcek olarak uyanır. Bu böcek olma olayının da metafor olduğu ile ilgili görüşler var. Fakat ben bu videoda bu konuyla hiç ilgilenmeyeceğim. Samsa böcek olduktan sonra onun işlediği bir günah sonucu böcek olduğunu düşünen babasının verdiği tepkiye bir göz atalım. Kafka'nın Dönüşüm kitabından aynen okuyorum. Bu arada Can Yayınları sayfa 61. Gregor tüm gücünü koşu için toplamak üzere böyle yalpa vurup dururken ve gözlerini bile açmazken, içinde bulunduğu körelmişlik nedeniyle koşmaktan başka bir kurtuluş yolu düşünmezken, ince oymalarla süslü, köşelerden ve sivriliklerden yana zengin mobilyaların yolunu tıkadığı duvarlardan da yararlanabileceğini neredeyse unutmuşken, hafifçe fırlatılmış olan bir nesne tam yanından uçup yere düştü ve önüne doğru yuvarlandı. Bir elmaydı bu. Arkasından hemen ikincisi geldi. Gregor dehşete kapılarak durdu. Koşmayı sürdürmek yararsızdı. Çünkü babası onu bombardımana tutmayı kafasına koymuştu. Ceplerini kontrbüfenin üstünde duran yemiş tabağından doldurmuştu ve şimdi henüz tam nişan almaksızın elmaları birbiri ardına fırlatmaktaydı. Bu küçük kırmızı elmalar yerde elektriklenmiş gibi yuvarlanıp duruyor ve birbirlerine çarpıyorlardı. Hafifçe fırlatılmış olan bir elma Gregor'un sırtını sıyırdı ama bir zarar vermeden kayıp gitti. Buna karşılık onun hemen ardından fırlatılan bir elma arkasına tam anlamıyla saplandı. Gregor sanki aniden gelen bu inanılmaz acı yerini değiştirince geçecekmiş gibi kendini sürüklemek istedi ama olduğu yere çivilenmiş gibiydi ve bütün duyuları felce uğramış olarak yığılıp kaldı. Gregor'un acısını bir aydan fazla çektiği ağır yaralanması elma kimse almaya cesaret edemediğinden olayın gözle görülür bir anısı olarak etine gömülü olarak kalmıştı.
Yani cennet elması sıklıkla günahla ilişkilendirildi. Bu anlatıda elma ister gerçek olsun ister metafor olsun içinde bulunduğumuz bu dünyayı daha iyi anlamamıza ve algılamamıza sebep oldu. Samira Mahmelbaf'ın orijinal adı Sip yani elma olan filmi de bunlardan biri. Belgesel drama türündeki film, fakirlik ve cehalet yüzünden evde hapis olarak tutulan iki genç kız çocuğunun dışarı çıkıp dünya ile tanışmalarını konu alıyor. Tanıdık geldi değil mi? Tam 11 yıldır güneş yüzü görmeyen bu çocuklar filmin başında birbirlerine sarılırlarken yönetmen ısrarla bize bir nesneyi gösteriyor. Evet, ısırılmış bir elma. Ve hemen ardından ortaya çıkan kızların babasıyla kızların dışarı çıkması için mücadele edecek olan sosyal hizmetler çalışanı. Film boyunca ne zaman bir elma ısırılsa ya da ısırılmış bir elma görsek bir kötülük, düzen bozan bir şey yaşanıyor. Yani Samira Mahmelbaf cennet elmasının metaforik anlamına gönderme yapıyor. Zaten İran simge dilinde sip aşk demek. Bu da elmayı bir meyve olarak değil günah metaforu olarak ele aldığının göstergelerinden biri. İkinci elmamız kavga elması. Bu arada ikinci elma diyorum ama kronolojik olarak bakıldığında bu cennet elmasından da önce ortaya çıkmış bir anlatı. Kavga elmasının hikayesi de şöyle. Yunan mitolojisinde Peleus ve Thetis'in düğünlerine çağrılmayan anlaşmazlık tanrısı Etis düğüne en güzel tanrıçaya verilmesi üzerine bir hediye gönderiyor. Tahmin edersiniz ki o hediye bir elma. Hediyenin net bir muhatabı olmadığı için tırnak içinde en güzel tanrıçaya gönderildiği için bu üç tanrıça arasında bir anlaşmazlığa sebep oluyor. Aşk ve güzellik tanrıçası Afrodit, evlilik tanrıçası Hera, zeka ve sanat tanrıçası Athena bir güzellik yarışması düzenlemeye karar veriyorlar. En güzeli seçecek olan Zeus bunu istemiyor ve elindeki elmayı Paris'e vererek bu işi ona devrediyor. Bu arada bu konuyla ilgili çerezlik bir bilgi de vereyim. Antik Yunan'da bir kadına elma fırlatmak ilanı aşk etmek demekti. Bu durumun da bu anlatıdan dolayı olduğu söyleniyor. Neyse, bu üç tanrıça üstlerini çıkartıyorlar ve Paris'e kendilerini seçmesi için vaatlerde bulunmaya başlıyorlar. Afrodit dünyanın en güzel kadını Helen'in Paris'in eşi olacağını vaat ediyor. Hera Paris'e Avrupa ve Asya krallığını, Athena ise bilgelik vaat ediyor. Yarışmanın sonunda Paris yarışmayı Afrodit'in kazandığını ilan ediyor ve Afrodit ona Helen'in aşkını veriyor. Helen artık Paris'e aşık. Fakat şöyle ufak bir sorun var. Helen Sparta kralının eşi. Gözü aşktan kör olan Paris Sparta'ya gidiyor ve Helen'i Troya'ya kaçırıyor. Buna sinirlenen Sparta kralı ordusuyla beraber Troya'ya gidiyor ve meşhur Troya Savaşı kavga elması yüzünden bize çok da yabancı olmayan Kaz Dağları'nda başlıyor. Zeus'un en güzel tanrıçayı seçmemesinden tutun, Paris'in bilgelik ve hükümdarlık yerine aşkı seçmesine kadar fazlaca okuması yapılan bu anlatıda da elma çok önemli bir yer tutuyor. Üçüncü elmamız ise Newton'un elması. Yaşanıp yaşanmadığı hala tartışmalara konu olan bu hikayede yaklaşık 250 yıl önce dalından kopan bir elma Newton'un önüne ya da başına isabet ediyor. Elmaların hep dik olarak yere düştüğünden yola çıkan Newton'un yer çekimi teorisi hakkındaki ilk çalışmalarına elmaların Dallardan düşmesini gözlemleyerek başladığı öne sürülüyor. İngiltere'nin küçük bir kasabası olan Grantham'da yer alan bu dünyanın en ünlü elma ağacını her yıl binlerce kişi ziyaret ediyor. Kent çiçeği olarak bilinen bu ağaç yapılan karbon testlerine göre yaklaşık 400 yaşında ve Grantham kasabasına 11 kilometre uzaklıkta Newton'un doğduğu çiftliğin hemen yanındaki elmalıkta bulunuyor. Bu hikaye gerçekten yaşanmış mıdır bilinmez ama elbette Newton'un tüm bu başarısını bir elmaya bağlamak komik olur. Fakat diğer iki anlatıda olduğu gibi bu anlatıda da ufak bir kar topunu harekete geçirip bir çığ olmasını sağlayan meyve yine elma. Dördüncü ve son elmamız Turing'in elması, bir başka deyişle teknoloji elması. İkinci Dünya Savaşı sırasında kana susamış Hitler insan üstüne insan öldürürken matematikçi Alan Turing ve ekibi Hitler'in bir sonraki hamlesini tahmin edebilecek teorik bir makine üzerine çalışıyorlar. Ve çok uzun uğraşlar sonucu bu makineyi icat ediyorlar. Bu makine Nazi Almanyası'nın gizli mesajlarının şifrelenmesi ve tekrar şifrelerinin çözülmesi işine yarayan Enigma adlı makinenin şifrelerini çözmeyi başarıyor. Ve yapacağı hamleler öncesinden bilinen Nazi Almanyası'nda Hitler'in intiharıyla sonuçlanacak dağılma başlıyor. Çok büyük bir makine olan bu icat ilk bilgisayar olarak adlandırılıyor. Elbette fiziksel olarak günümüz bilgisayarlarına hiç benzemiyor fakat algoritmik yapısı göz önüne alındığında Turing'in makinesi de bir bilgisayar. Bu makine sayesinde savaş bitiyor ve Turing dolaylı yoldan yüz binlerce insanın hayatını kurtarmış oluyor. Savaş kahramanı ilan edilen Turing'in, tırnak içinde söylüyorum, çok tasvip edilmeyen kötü bir huyu var. Turing bir eşcinsel. Dönemin baskın inancıysa eşcinselliğin bir yönelim değil bir hastalık olduğu yönünde. Dolayısıyla Turing hormon tedavisine başlaması için zorlanıyor. Acı verici ve beden değiştirici hormonal tedaviyi görürken daha fazla dayanamıyor ve siyanürlü bir elma ısırarak hayatına son veriyor. Bu arada Benedict Cumberbatch'in başrolünde oynadığı 2015 yapımı Enigma isimli film bu hikayeyi müthiş biçimde anlatan çok başarılı bir yapım. Bu arada söylentilere göre son yıllarda hayatımıza yön veren Apple firmasının logosundaki ısırılmış elma da Turing'in elması. Eğer bu söylenti doğruysa Apple bilgisayarın mucidine böyle bir selam çakıyor. Evet, benim insanlık tarihine yön verdiğini düşündüğüm 4 elma anlatısı bu şekildeydi. Bir elmadan her ısırık aldığımda bu 4 anlatıdan biri mutlaka ama mutlaka aklıma geliyor. Umarım bundan sonra her elma yiyişinizde bu video aklınıza gelir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Burası Projeksin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.